Namazı Fatiha'yla kılmayınca namaz kılamaz. Zorlanır, bir yük gibi anlar, yük gibi. Bir mecburiyet, onu yaparken de mecbur olduğu için yapıyor. Ama eğer namazı Fatiha'yla, Fatiha'yı bilerek okursa aşkla kılar, muhabbetle kılar. Namazı kıldıktan sonra ağır bir yükün üzerinden kaldırdığını tadar. Huzura çıkmış, tertemiz olmuş. Günahın ağır yükü üzerinden kalkmıştır. Gafletin ağır yükü üzerinden kalkmıştır çünkü. Allah size Kur'an'ı indirmiştir. Hem de hakem olarak. Allah size hakem olarak Kur'an'ı indirdiği halde siz ondan başka hakem mi arayacaksınız? Her konuda hüküm Allah'ındır. Hakem Allah'ın ismidir. Dolayısıyla Allah hükmünü vermiştir. Her konuda her türlü sorunu ne yapmamız lazım? Allah'ın vahyine, Allah'a ve Resulüne götürmemiz lazım. Allah ve Resulü ne dediyse o. Eğer Kur'an'dan başka bir hakem ararsak, bu durumda iman etmemişiz demektir. Başka bir ayet-i kerimede öyle buyuruyordu: eğer siz Allah'a ve Resulüne, ahirete iman etmişseniz, herhangi bir konuda anlaşmazlığa düştüğünüzde onu Allah'a ve Resulüne götürün buyurdu. Bir de kendilerine kitap verdiklerimiz, ehli kitap, Yahudiler, Hristiyanlar, Kur'an'ın Rabbinden hak olarak inmiş olduğunu bilirler.